Bayraklı'yı İzmir'in marka kenti yapmaya geliyoruz. Bir yıl önce şimdi Bayraklı zamanı dedik ve Bayraklı vizyonumuza inandı. Şimdi bir yılda Bayraklı'da başardıklarımızı paylaşma zamanı. Güçlü bir Bayraklı Belediyesi vaat ettik. Bir yılda mali disiplinle güçlü bir Bayraklı'nın temelini attık. Şeffaf bir Bayraklı sözü verdik. Kamuya açık ihalelerle belediye kaynaklarına gösterdiğimiz özeni halkımızla paylaştık. Sizin desteğiniz, bizim azmimizle her şeyin çok güzel olduğu günlere. Sözümüz söz.